Sil Baştan serisine hoş geldiniz. Bugünün teması vize reddi. O kara günlerde insanın aklına video veya fotoğraf çekmek gelmediği için günlük hayatımdan video hazırladım. Şimdi size yüksek lisansı kazanıp İngilizce sınavından geçmeme rağmen vizeden nasıl red aldığımı anlatacağım. Hayatımda bir şeyi bu kadar uzun süre beklediğimi hatırlamıyorum. Tam 4 ay vizenin sonucunu bekledim. 4 ay. Kanada'sın sen, kendine gel de diyemedim. Neymiş efendim? Geri döneceğime inanmamışlar. Neyse, belirsizlik ortamı bizi o kadar germişti ki eşim bir daha başvurmak istemedi haklı olarak. Çünkü 3,5 ay dil sınavı, bir ay okul kabul mektubunun gelmesi ve 4 ay ilk vize reddimi alana kadar toplamda 8,5 ay ölüm sessizliğiyle geçmişti. Ne eve eşya alabiliyoruz, ne bir gelecek planı yapabiliyoruz. Öylece uzay boşluğunda yuvarlanıyormuşum gibi hissediyordum. İkinci başvurumuzdan sonra neredeyse gene bir 4 ay geçti. Bir ses soluk yok. Bu arada ben umudumu komple kaybettim. Hatta yeni işler aramaya başladım ve yeni bir iş buldum. Hoş, ondan da yöneticimden gördüğüm Full HD mobbing sayesinde ilk ayımdan sonra ışık hızıyla işten çıktım. Ve bilin bakalım 2 hafta sonra kimin onayı geldi. Bazen hayat size küçük şakalar yapmayı seviyor. Serinin devamı için takipte kalın.